Merhabalar, ben Anıl Keskin. Proses Güvenliği ve Optimizasyonu Baş Mühendisi olarak İGSAŞ'ta çalışıyorum. Petrokimya sanayinde yaklaşık yedi yıldır iş tecrübem var. İşime ilk başta proses mühendisi olarak başladım. Daha sonra işletmede tecrübe kazandım ve şu anda proses güvenliği alanında çalışmaya devam ediyorum. Hacettepe Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümünden mezunum. iki bin on altı yılında kariyerime başladım. iki bin yirmi dört yılında da Mayıs ayı içerisinde İGSAŞ'a başlamış bulundum. Evliyim, bir çocuğum var yaklaşık iki yaşlarında. Çalışan bir anne olarak hem kariyerimde ilerlemeye çalışıyorum hem de aileme olabildiğince destek olmaya çalışıyorum. Kariyerimdeki dönüm noktalarımdan biri üretim alanında çalışırken proses güvenliği alanına geçiş yapmam oldu. Önceden üretim süreçlerini yürütürken şu an proses güvenliği alanında farklı bakış açılarıyla sistemin güvenilirliğini sürdürmeye çalışıyoruz. Girişimci ruhla çalışmanın özel hayatımda da önemli değerler kattığını düşünüyorum. Özellikle bir anne olarak çocuğumun gelişimi için girişimci ruhla hareket ediyorum. Her gün yeni zorluklarla karşılaşıyorum ve bu zorluklar karşısında yeni fikirler üretmemiz gerekiyor. Çocuğumun gelişimini destekleyecek şekilde yenilikçi çözümlerle bunu da ona aşılayarak iletişimimizi devam ettiriyoruz. Dayanışma ruhunu güçlü bir şekilde hissettiğimiz deneyimimiz şirketimizde var. Proses güvenliği alanında HAZOP çalışmalarını farklı birimlerin katılımıyla gerçekleştiriyoruz. Üretim, bakım, enstrüman, teknik kontrol, seç birimlerinden katılımlarla analiz sürecimizi gerçekleştiriyoruz. Her bir birim kendi bakış açılarından yaklaştığı gibi farklı birimlerin bakış açılarını da göz önünde bulundurarak sürece daha etkin yaklaşımlar gösteriyorlar. Bu da çalışmamızın daha güvenli ve sürdürülebilir olmasına katkı sağlıyor. Farklı birimlerin belirttiği farklı bakış açılarını bu derece cesurca paylaşmaları girişimci bir ruh ortamında çalıştığımızın en önemli göstergeleri arasındadır. Şirketimiz girişimcilik kültürünü arttırmak için somut adımlar atıyor. Buna bir örnek olarak dijitalleşme süreçlerini ele alabiliriz. Dijitalleşme projelerine yaptığı yatırımlar, farklı birimleri içerisine katarak ekiple birlikte çalışması şirketimizin bu değere verdiği önemi gösteriyor.
Yıldızlar Yatırım Holding bünyesinde Akademi Yıldız Portali'nde girişimcilik eğitimleriyle çalışanların bu yöndeki kasları güçlendiriliyor. Bu yaklaşımla sadece iş süreçlerimizi değil, şirketin vizyonuna da katkı sağlayabilecek yatırımlar ve projelerde yer alabiliyoruz. Bu değeri her gün yaşamak, iş tatminimizi arttırırken geleceğe dair daha umutlu ve güvenle bakmamızı da sağlıyor. Yıldızlar Yatırım Holding ve İGSAŞ bünyesinde çalışmaktan oldukça mutluyum.